Değerli basın mensupları, resmi verilere göre elli binden fazla insanımızı yitirdiğimiz, yaklaşık kırk bin binanın yıkıldığı, iki yüz binden fazla binanın ise ağır hasar aldığı yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki altı Şubat iki bin yirmi üç depreminin üzerinden bir yıl geçti. Son yüzyıl içinde can ve mal kaybı ile sonuçlanmış otuz beş büyük depremde iki yüz binden fazla insanımızı kaybettik. Merkezi idareler fele-, felakete dönüşen bu depremlerin bir milat olarak kabul et-, etmişler. E, milat olarak kabul ederek yola çıkmış, ancak ne yazık ki hiçbir somut adım atmamış, hiçbir ders çıkarmamışlardır. Böylesi sarsıcı bir afetin ardından beklenen, olması gereken, hiç şüphesiz bugüne kadar alınmamış tedbirlerin alınması, güvenli ve sağlıklı yapılaşma için bilim çevrelerinin, meslek odalarının önerilerinin hayata geçirilmesidir. Ülke topraklarımızın yüzde doksan altısı deprem te- tehlikesiyle karşı karşıyadır. Ülke nüfusumuzun ise, e, yaklaşık yüzde doksan sekizi deprem riski fazla olan bölgelerde yaşamaktadır. Bodrum'da deprem riski, e, yüksek olan birinci derece deprem bölgesinde bul-, bulunmaktadır. Üstelik zemin sıvılaşması gibi hasar boyutunu artırabilecek riskli alanlar barındırmaktadır. Afetlere, afetlere hazırlık çalışmaları kaynak ve zaman gerektiren, e, uzun soluklu çalışmalardır. Siyasi kadroların ihtiyaç duyduğu ve kendi dönemlerinde yapıp bitirebilecekleri gösterişli yapılar ve faaliyetler bu çalışmalardan sayılamaz. Dolayısıyla merkezi ve yerel yönetimlerin esnetip gevşetemeyeceği yasal düzenlemeler yapılmalı, kaynakların doğru ve yerinde kullanımı için önlemler alınmalı, aksi yönde girişimlerin hukuki ve cezai yaptırımları, yaptırımları olmalıdır. Siyasi, siyasi irade bu sorumluluğun üstlenmek, siyasi iradeler bu sorumluluğu üstlenmekten ısrarla kaçınmaktadır. Ee, siyasi iradeler bu sorum, sorumluluğu üstlenmekten ısrarla kaçınmaktadır. Sorumluluktan kaçınmak bir yana, yapılaşma sistemini, kültürünü değiştirmek için hiçbir anlamlı adım atmamaktadır. Her türlü büyük depremde olduğu gibi bu depremlerde de yaşanan yıkımın teknik nedenlerini altı ana başlıkta sıralayabiliriz. Zayıf zemin koşulları, malzeme zafiyetleri, taşıyıcı sistem zafiyetleri, yapı düzensizliklerinin yarattığı zafiyetler, yıpranmışlık ve bakımsızlık, son olarak belki de Bodrum için e, en önemlisi sonradan yapılan bilinçsiz tadilat ve müdahalelerdir.
Bu sebeplerden birden fazlasının bir araya gelmesi hasar ve yıkım oranlarını artırmaktadır. altı Şubat depremleri coğraf- coğrafyamızın tanık olduğu ilk büyük deprem olmadığı gibi son depremde olmayacaktır. Ne zaman nerede büyük bir depremin meydana geleceği bilinmemekle birlikte felakete dönüşmesini önlemek için ivedilikle hayata geçirilmesi gerekenler bellidir. bin dokuz yüz doksan dokuz yönetmeliğinden önce yapılmış yapılar ve imar afları yumuşatılmış söylemi ile, ile imar barışı ile legal hale getirilmeye çalışılan kaçak yapılar gibi mühendislik hizmeti almamış yapılar ivedilikle gözden geçirilmelidir. Fay yasası çıkartılmalı, diri faylar üzerine yerleşim alanları kurulmasının önüne geçilmelidir. Afet yönetimi değil, risk yönetimi planlamaları yapılmalı, depremlerin afete dönüşmesinin önüne geçilmelidir. Ülkedeki riskli yapı stoku belirlenmeli, yapı envanteri çıkarılarak belirli bir risk sırası ile tüm binaların deprem güvenliğinin belirlenmesi zorunlu olmalıdır. Bu bağlamda Bodrum Belediyesi ile e, yaklaşık yirmi gün önce biz bir e, Bodrum yapı stok envanterinin çıkarılması için bir protokol imzaladık. E, şu anda eğitim ve te- teknik altyapı çalışmaları devam ediyor. Yaklaşık on bin e, binanın yapı stok envanter, envanter çıkarması çalışmasını yapacağız. Kentsel dönüşümde kamu yararı gözetilmeli, rant odaklı kentsel dönüşüm anlayışı terk edilmelidir. Rant odaklı imar düzeni ile yapılaşmada kuralsızlığın ve cezasızlığın hakim olması, imar kanunun doğru uygulanma, uygulanmaması, seçim öncesi yerel yönetimin yeterli önlem almaması, Bodrum'da mühendislik hizmeti almamış binlerce kap, e, kaçak yapının önünü açmaktadır. Mevcut yapı denetim yasasının öngördüğü ticari yanı ağır basan yapı denetim şirketi modeli yerine mesleğinde yapı, yetkin yapı denetçilerinin faaliyetlerine dayalı meslek odalarının sürece etkin katılımını sağlayacak yeni bir model hayata geçirilmelidir. Proje denetimi ve yapı denetimi birbirinden ayrılmalı. Proje denetimi doğrudan kamu tarafından ve, ve yetkin mühendisler tarafından yapılmalıdır. Yapı denetim kuruluş, kuruluşları, laboratuvarları doğrudan kamuya karşı sorumlu olmalı ve kamu, denet, e, kamu denetiminde çalışmalıdır. altı Şubat depremlerinde hayatını kaybeden yurttaşlarımız bir kez daha saygıyla anıyor. Aynı ihmaller nedeniyle aynı acılar bir daha yaşamamak için kaybedecek bir tek günümüzün olmadığını hatırlatıyoruz. Türk Mühendis, Mühendis Mimar Odaları Birliği Bodrum İlçe Koordinasyon Kurulu. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Şimdi özellikle Bodrum yerelinde sormak istediğiniz sorular varsa e, TMMOB olarak e, cevaplamak isteriz.
Şeyden bahsettiniz, bu sonradan yapılan kaçak yapılardan. Bir tespiti var mı? Bunun e, ne kadar mevcut binaların üstüne ne kadar e, yapı konuldu sayı olarak? Bir de nasıl risk oluşturuldu bu?
Yani her şeyden önce bir e, tasarım yapıyorsunuz, bir modelleme yapıyorsunuz, bir hesap yapıyorsunuz. İki katlı diye bir e, hesap yapıp bir bina yapıyorsunuz. Sonradan bunun üzerine ilaveler, hiç daha önceden dikkate alınmamış yükler, ilaveler yapılıyor. Hatta daha ilerisini söyleyeyim arkadaşlar. Bodrum'da otuz yıl önce yapılmış yapılara bodrum kat ilave ediliyor. Bakın, üst kat veya yanına blok falan demiyorum. Bodrum kat ilave edilen yapılarımız var. E, tabii ki bunlar çok büyük riskler doğur, doğuruyor. Yani biraz önce sardı, saydığım altı tane sebepte e, birden fazla sebep bir araya gelirse daha büyük risk oluşturuyor demiştim. Biz e, bunları e, bu tip binalarda görüyoruz. Doğal olarak çok büyük riskler ortaya çıkıyor.
Bodrum'daki istinat duvarları çok yüksek. Ee, özellikle yamaç olan yerleri düzleştirmek için, yapıyı düz alana oturtmak için istinat duvarları yapılıyor ki bunlar zaman zaman çok yağmurun yağdığı kışlarda çöküyor. Ee, biz de çok sayıda bununla ilgili haber yaptık.
Yani bu
Kışın özellikle üst üste yağmur yağdığı günlerde. Bir de o dönemde bir depremin olması bu, bu istinat duvarlarının yıkımını tetikler mi? Nasıl bir sonuç doğurur?
el, elbette tetikler.
En,
Ben bu konuda zaten yer bilimci arkadaşlardan, jeoloji mühendisi, jeofizik
e, şimdi en büyük problemlerden birisi şu arkadaşlar. E, bunlar rant odaklı olduğu için e, Hamdi arkadaşın dediği gibi eğimli bölgelerde e, burası birinci derece deprem bölgesi ama diyorlar ki sağlam zemin. Böyle bir şey söz konusu değil. Eğimli yerlerde dolgu yapıyorlar. Dolgunun üzerine oturtuyorlar binaları. Dolgunun kendisi sağlam değil. Sağlam olmadığı için bu binaların deprem güvenliği anlamında çok ciddi riski var. Bir de bizim birlikte konuştuğumuz, yani yer bilimci arkadaşların dikkatini çektiği bir konu var. Özellikle <clears throat> Gümbet, e, Ortakent, Bitez sahillerinde e, deprem yönetmeliği haricinde yapılmış doksan dokuz öncesi yapıların belediye tarafından gözden geçirilmesi lazım. Deprem güvenliği alanında. Bir de Turgut Reis'te Doma'dan değil mi? Bölgesi Taner.
Evet.
Bu, bu, bu bölgeler e, riskli bölgeler olarak biz nitelendiriliyoruz. Çünkü o dönemde bu doksan dokuz depreminden sonra çıkartılan yönetmeliğe uygun yapılar değil bunlar. Hatta birçoğunda radye temel bile yok. Benim bildiğim, çünkü bizzat inceledim.
Örneğin mesela Baraz Otel vardı e, şeyde yıkıldı. Şu an Mahfel'in olduğu yer. Baraz Otel'i ben incele, incelediğimde denizin korozyonu nedeniyle demirlerinin tele döndüğünü bizzat kendim gözlemledim. İyi ki yıktılar binayı. Yani depremde ciddi riskli alanlardan biriydi. Belediyenin şöyle bir görevi var, yerel yönetimin. Yani Türk Mimar Mühendis Odaları ile birlikte bir koordinasyon halinde ki şimdi ilk adım atıldı inşaat mühendisleriyle birlikte e, koordinasyon halinde bu incelemeleri yapması lazım. Yani biz TMMOB olarak buna hazırız. Bu yardıma hazırız. Diğer bir konu ise son on yılda ciddi anlamda imarsız alanlara kaçık, kaçak yapılar yapılıyor. Bu kaçak yapılara yerel yönetim yeteri kadar müdahil olmuyor. Yani hiçbir bir çivi çakılamayacak yerlerde şu an binlerce metrekare, on binlerce metrekare kaçak yapı var şu an ve hala devam ediyor. Hiçbir biçimde müdahil olmuyor. Bunları hemen yıkması gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi ise son İmar Komisyonu toplantısında görüştük. Biz Yetki Belediye Başkan Yardımcısı da vardı. Mustafa Bey şey yapamıyoruz diyor. Yasa var önümüzde. Yasa falan yok.
Yıkım mı yapamıyorlar?
Yasa şu. Yasa şunu söylüyor. otuz ikinci madde var İmar Kanunu'nun. Diyor ki e, inşaat hakkı verilmiş. İnşaata başlama hakkı verilmiş. E, burada eğer kaçak yapı yap, projeye aykırı kaçak yapı yapmaya kalktığında hemen e, belediye yazısını yazıyor. Bir ay içinde bunu düzeltin diye, bir ay içinde bunu yapmadığı zaman direkt olarak projeyi iptal etme hakkı var belediyenin. Dedim ki şu ana kadar iptal ettiğiniz proje var mı? Bize söyleyebilir misiniz? Yok. Yani projeyi iptal etse caydırıcı olacak yerel yönetim.
Ruhsatlı proje değil de
Zabıtlıyorlar, zabıtlıyorlar,
Ruhsat projesi. Evet.
inşaat ruhsatı.
Evet.
yıkım yapmıyorlar.
Evet. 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 Şimdi, şimdi bu bu çok önemli.
Binlerce var böyle.
Bundan sonraki yerel yönetimde seçileceklerden de bu konuda taleplerimiz olacak. Bizimle birlikte çalışırlarsa seviniriz. Biz yalnızca uyarıcıyız. Biz kamu adına iş yapacak insanlar değiliz yani.
Hocam onu da oy kaybetmeyelim endişesiyle e, ters insan gözükmeyelim diye yapmıyorlar yıkımı.
Kamu onlar. Hı, hı. Başka sorular arkadaşlar.
Ben ilave edebilir miyim şeye?
He, buyur.
Yalnız o e, sorduğu soruda e, isimlendirmeyi doğru yapmak lazım. O yıkılan duvarların pek çoğu inşaat mühendisleri arkadaşlarımız, mimar arkadaşlarımıza destek verecektir. İstinat o duvar olarak geçiyor ama istinat duvarı olarak yapılmamış e, hmm. projeler.
Mühendislik hizmeti almamış.
Yani yapılan da istinat duvarı değil. Perde duvarı olarak, taş duvar olarak yapılan şeyler Gerekli müdahale, e, projelendirmeyle yapılsaydı zaten hani palye verilerek, eğim verilerek ve temeli sağlam projelendirilseydi hani o istinat duvarlarında e, herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Tabii ki hani büyük bir depremde olabilir, o ayrı bir şey ama yıkılanların çoğu istinat duvarı değil. İstinat duvarı olarak geçiyor ama perde duvar ya taş duvar ya da perde duvar olarak yapılan şeyler genelde.
Peki ben bir şey soracağım. Sonuçta bu inşaatlar yapılırken sizin meslektaşlarınızın imzası var. Mesleğinizin içindeki çürük elmalara dönüp bakıyor musunuz?
Şimdi ben e, hem bu istinat duvarı bağlamında hem de sizin sorunuza cevap olması açısından bir şey söyleyeyim.
Biraz da iğneyi hani kendinize batırıyor musunuz?
Şimdi belediyedeki e, plan notlarında üç metreden daha yüksek istinat duvarına müsaade edilmiyor. Bizim e, resmi projelerimizde üç metre için hesap yapılarak e, istinat duvarı e, projeleri veriliyor. E, biraz önce Mustafa Bey'in de söylediği gibi özellikle eğimli araziler çok ciddi tehlike arz ediyor. Buralarda e, fiziki olarak üç metreden daha yüksek istinat duvarlarına ihtiyaç duyuluyor. Yani özellikle plan notlarından kaynaklanan bu aksaklıktan dolayı e, bizim hesapladığımızın çok üzerinde istinat duvarları yapılabiliyor. Elbette ki bunun de- denetimini yapması gereken de yapı denetim firmaları e, ve belediyeler. Yani belediyeler e, oturma ruhsatı, oturma izni verirken yapı kontrol birimi gidip kontrol ediyor. E, yapı denetiminde başından itibaren denetlemek zorunda olduğu bir konu bu. Yani işin özü e, belediye üç metre istinat duvarı verebiliyoruz. Çünkü plan notları buna müsaade ediyor. Ama yerinde arazi durumuna göre altı metre, beş metre gibi istinat duvarları yapılabiliyor. Ya da Taner Bey'in söylediği gibi hiçbir mühendislik hizmeti almadan e, önce bir metre yapılıyor, sonra bahçe düzenlemesi yapılıyor, üzerine tekrar çıkılıyor. E, istinat duvarı diyemeyeceğimiz bahçe duvarı gibi e, duvarlar üç metre, dört metre yükselebiliyor.
Çok özür dilerim. Ben sorumu ben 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 çok çok özür dilerim.
Bir de şunu şöyle ilave edeyim ben.
Bitirmek istiyorum.
Başka bir şey sordu.
Ben sorumu doğru e, yönlendirmek istiyorum. Belediyenin bu bütün bunlara gerek olmadan kendi mesleğiniz içindeki insanların her birimi için söylüyorum. İşini doğru yapması durumunda, ahlaki ve etik davranması durumunda belediyenin herhangi bir ceza kesmesine gerek oluyor mu, olmuyor mu?
Ben bununla ilgili bir şeyler söyleyeyim.
Çok net soruyorum. Yani hep elmanın çürüğünü dışarıda arıyorsunuz da elmanın çürüğü sanki hep içinizde gibi.
Şöyle başlarsak o diğer şey yapılabilir. Pardon abi, ben onu şey...
Ben bir şey ama çok önemli. Bu benim bu soru benim benim ya bir meslek e, üyesi olarak üyesi olarak bu benim çok canımı acıtıyor.
Buyurun.
Yani toplumsal anlamda toplumsal anlamda ne yazık ki depremlerde olsun ya da bir takım olumsuz durumlarda olsun ilk önce en kolay yapmış olduğum şeylerden bir tanesi meslektaşlarımıza tokat atmak. Şimdi bu yapı sistemi içerisinde yapılan yapılarda Evet, şunun bir araştırması yapılsın. Ne kadar burada meslektaş arkadaşlarımız suçludur ya da suçsuzdur.
Evet.
Yani şimdi şöyle ki biz Marmara depreminde şöyle bir argüman vardı sosyal medya ve işte e, toplumsal şeylerde. Ya işte bu binalar yıkıldı ama burada deniz kumu kullanıldı. Bu deniz kumu çekilirken, denizden alınırken devletin hiç mi haberi yoktu? Gelin bakın bunların hepsini birlikte araştıralım. Benim ne kadar suçum varsa ben dediğim gibi bunu ortaya koyun. O konuda da ben dediğim gibi zaten biz gerekli şeyleri yapıyoruz bu noktada. Yüz kızartıcı bir suç işlemişse bizim onur kurullarımız var. Buralarda gerçekten bu arkadaşlarımız, arkadaşlarımızın gereken şeylerini veriyoruz. Yani meslekten men bile alıyor arkadaşlarımız. Ama benim dediğim gibi burada haksızlık yapılıyor bütün meslektaşlarımıza. Yani bunu bir toplumsal anlamda oturup bir düşünmek gerekiyor. Bu suç gerçekten mimarların ya da atıyorum diğer meslek erbaplarının ne kadar suçu var? İşte müteahhitlerin ne kadar suçu var? Arsa sahiplerinin ne kadar suçu var? Devletin ne kadar suçu var? Bunları bir ortaya koysak var ya belki daha sağlıklı sonuçlar çıkarabiliriz. Ama ilk önce ne yazık ki benim meslektaşlarımın böyle laf şey yapılması, bütün suç bunlarda denilmesini ben doğru bulmuyorum.
Bir ekleme yapacağım Çiçek. Yani ister yayınla ister yayınla.
Yo, şu an canlı yayındayız. Ben dinliyorum, yayınlıyorum.
Yani şöyle, şöyle ekleme.
Hepinizi yayınlıyorum. Buyurun.
Yaklaşık olarak on yıldır Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın aldığı bir kararla bizim meslek odalarımız devre dışı bırakıldı. Şöyle devre dışı bırakıldı. İsterse diyelim bir kalfa ben mühendisim diye alıp bir proje çizip belediyeye götürüp geçirebiliyor. Odadan geçme zorunluluğu kalktı. Bizim odaların denetiminden kalktı. Yalnızca bizim bir zorlayıcılığımızla bazı belediyelerde biz bunu gerçekleştirebiliyoruz. Yani illa odamızdan geçsin, odamızdan geçsin. Bodrum'da bile odadan geçmeyen, e, Mart ayında ben, biz sunduk TMMOB olarak kendilerine liste verdik. Dedik ki bakın ya geçmiyor mu dedi Sayın Ahmet Aras. Bakın dedik şunların hiçbiri bizim odalarımıza gelmeden e, sizin şeylerinizden geçti. Onaylarınızdan geçti ve bu projelendirdi.
Yasa gereği mi bu? Yeni yasa gereği mi?
Tabii yeni şehir plan, şey, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın kararı gereğince böyle bir şey söz konusu.
Yeni yasa gereği. Anladım.
Yani bunu e, özellikle bilmemizde yarar var. Bunu bilmeden e, adım atamayız. Yani bizi yok sayıyor devlet. Bir de e, biliyorsunuz e, e, Maraş'ta e, etraftaki bütün binalar yıkılmış. Ortada yalnızca inşaat mühendislerinin kendi yaptıkları bina sapasağlam duruyor.
Yani mühendislik hizmeti almış ve bu da yalnız mühendislik hizmetini alması yetmiyor. Bunun doğru uygulanması müteahhitler tarafından ve de, yerel yönetimler tarafından doğru denetlenmesiyle olabilecek bir şey. Ama her yerde olduğu gibi bizim içimizde de çürük elmalar var. Bunu kabul etmemiz lazım. O bizim kendi denetim sahamıza giriyor. Tespit edilenleri ve e, bildiklerimizi oda disiplin kurullarına yöneltiyoruz. Arkadaşların dediği gibi gerektiğinde meslekten men ediyoruz. Ama devlet bizim men etmemizi de kabul etmeyebiliyor.
İzin verirseniz ben de ilave yapabilir miyim?
Teşekkür ederim. <laughs>
Hanımefendinin sorusuna cevap.
Buyurun. Buyurun lütfen sizdeyiz.
Bu bir denetim, ikincisi eğitim meselesi. Bugünkü iktidar yani yirmi yirmi beş yıldır denetimi sıfırladığı için, her şey kendi kontrolünde olduğu için e, şey, başkanımızın da dediği gibi de, e, odaları TİMOP olarak dışladı. Dışladığı denetimi boş verdiği gibi eğitimde de altmış, yetmiş mi seksen tane ile üniversite kurdu. Şu anda mezun olan meslektaşlarımız var. Çürük elma dediğimiz ne, nedenleri var çürük olmasının. Şu anda ben Gümüşhaneliyim. Gümüşhane'de İnşaat Mühendisi Fakültesi var. Hocası yok. Laboratuvarı yok. Eğitim alanı yok. Hiçbir şey yok ama buradan senede en azından yüze yakın, yüz yüz elli tane mühendis var. TİMOP olarak şunu savunuyoruz hep ki her meslekte yetkinlik olsun. Yani şimdi gidiyorsun doktor oluyor ama adı ne? Pratisyen doktor. Uzmanlaşamıyor. E bizde de yeni bir mezun ister jeoloji mühendisi olsun, ister harita mühendisi olsun, ister inşaat, gidip bir bara, milyonlarca dolarlık bir barajın hak edişine veya denetimine imza atabiliyor. Ama bugünkü iktidar bunu önlemek için hiçbir zaman ya TİMOP'un öne sürdüğü yönetmenliklere ve etkinlik, yetkin yasalara hiçbir zaman da yanaşmadı. Çünkü bunun işine de gelmiyor. Böyle başıboş bir düzende, bulanık suda istediği gibi işte ülkeyi yirmi yıldır idare ediyor. Bu düşünceyle bir yirmi yıl daha götüreceği de benziyor işte. Halen dün Hatay'da deprem bölgesinde adamın dediği laf, yani bir reisi cumhur, bunu bizi yöneten bir adam veya iktidar bu lafı derse sen bu ülkede çürük elmayı bulsan ne olur, bulmasan ne olur yani. Bu işin başı buradan yani. Çürük elma asıl başımızda duruyor. Yani önce onların bir gitmesi lazım ki aklı ondan sonra düzelsin.
Peki, teşekkürler. Söz sizde. Buyurun.
Şimdi ben de kısaca e, bu konuda bir şey söyleyeceğim. Şimdi yapı denetim ya da belediyede e, bunu kontrol etmesi gereken kişiler de bizim meslektaşlarımız zaten. Yapı denetim dediğimde mühendislerden, mimarlardan oluşuyor. E, yalnız bunu Bireysele, bir meslek grubuna ya da şahsa indirgemek yanlış olur diye düşünüyorum. Ee, kurumlara, e, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na e, bakmak daha doğru olur diye düşünüyorum. Yani sadece bir meslek grubu ya da bir bireysel bir mühendise yüklemek e, sorunun çözümüne e, doğru bir yaklaşım olmaz diye düşünüyorum. Neticede e, kurumlara bakmak, kurumların bu konuda e, daha yetkin olduğunu düşünüyorum ki Cihangir abi de çok güzel izah etti. Bayağı e, merkezi, merkezi idare bizi işlevsizleştirdi. Birçok yetkimizi budadı zaten. Teşekkür ediyorum.
Yani bunu şöyle ilave edersek ben de etmem gerekirse dört e, ana başlıkta aslında bunları ayırabiliriz sizin en başta sorduğunuz soruda. Birincisi bu yapıların olabilmesi için planlama aşaması var, projelendirme aşaması var, imalat aşaması var ve denetim aşaması. Eğer burada en başta sağlam şekilde başlar da sorumluluğu alan arkadaşlarımız e, sorumluluklarını yerine getirirse zaten hiçbir sıkıntı kalmayacaktır. E, ne çürük elma da çıkmaz, e, kurtlu elma da çıkmaz. Yapılar e, denetim ama en son hani bu dört aşamanın sağlıklı bir şekilde yürümesi lazım. Herkes sorumluluğunu yerine getirerek.
Teşekkür ederim.
Katıldığınız için teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ayaklarınıza sağlık.
Ee, basın mensuplarının ilgisine çok teşekkürler.
Mikrofonu rica.
Üyelerimizin ilgisine çok teşekkürler.
Evet sevgili dostlar.
Biz de Koordinasyon Kurulu'na teşekkür ediyoruz.
Aslında işin özetini Tamer Uslu söyledi.
Sağ olun.
Herkes kendi işini her aşamada doğru yapar ise en üst kademenin de çok fazla uğraşacağı bir şey kalmaz.
Böyle günleri hatırlattığınız, kamuoyuna duyurduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Herkes kendi işini erdemli, ahlaklı olması gerektiği yaptığında kimseler ölmez.
Kolay gelsin arkadaşlar. Görüşürüz.
Teşekkürler. Sağ olun.